BMW i3 ile geleceğe dönüşüm başlıyor. Aydınlık geleceğin otomobili BMW i3, karanlık bölgeyi sunar. Kafan ne kadar karışık olursa olsun Yandex Navigasyonun varsa kaybolman imkansız. Yandex Navigasyon karanlık bölgeyi sunar.
Bu merdiven nereye gidiyor? Biz çatıya mı çıkıyoruz şu anda?
Evet.
Niye çıkıyoruz çatıya? Türlü türlü mahlukat vardır orada. Ben sana sürpriz sevmem dedim.
Ama çok güzel orası. Çok seveceksin bence.
Nesini seveceğim acaba?
İşte. Şimdi seni neden evden uzaklaştırdığımı anladın herhalde.
Yani evet, uzaklaştırmış sayılmazsın. Birkaç basamak çıktık o kadar.
Uzağa gitmeye gerek yok ki. Baksana burada tüm çatılar güzel.
Evet ya. Gerçekten öyleymiş. Buraya geldiğimden beri hiç kafamı kaldırıp yukarı bakmamışım. Of, yıldızlar ne kadar güzel.
Bütün gece plazanın içine tıkılınca insan unutuyor ama aslında gece yaşamanın en güzel yanı bu. Hadi gel oturalım.
Nereye? Aa, bunlar da var. Bravo Kuzey Yıldızı. Takdir hak ettin. Güzel mekan bulmuşsun.
Sağ olun, var olun. Teşekkürler.
Bravo, bravo, bravo çocuk.
Fakat küçük bir sıkıntısı var buranın.
Hı, neymiş?
Kıpırdama. Ayağının ucunda.
Ne var ayağımın ucunda? Ne var ayağımın ucunda? Ben deliririm.
Önemli bir şey değil.
Onu alır mısın oradan?
Alacağım, alacağım.
Ya lütfen, lütfen alır mısın onu?
Sakin olur musun? Bir şey değil.
Lütfen alır mısın?
Hamam böceği alt tarafı alıyorum.
Hayır, aman böceği, Allah kahretmesin. Of, 2 saattir bilmece gibi konuştun zaten. Uf, baştan söylesene ayağın ucunda böcek var diye. Ya üzerime tırmansa?
Tenine dokunsa ayakçıkları.
Ya ne yapıyorsun?
<laughs>
İğrenç. Düşünmek bile istemiyorum.
Sen baya baya korkuyorsun böceklerden. Şaşırdım yani senin gibi biri.
Senin gibi korkmuyorum ben. Korkmuyorum ben. İğreniyorum sadece. Sen nasıl onu eline aldın ya?
Ama iğrenecek bir şey yok ki burada.
Nasıl yok ya?
Bak senin ne yapman lazım biliyor musun?
Ne yapmam lazımmış?
Böcek görünce onun iğrençliğini nötrleyecek bir şey yapman lazım.
Aa, nasıl olacak o?
Ona isim verebilirsin mesela. Samimi, sevimli bir isim.
Ay saçma sapan konuşma.
Ya niye? O isimle çağırırsın onu, eline alırsın ve sonra da güle güle dersin. Bak nasıl sakin sakin halledeceksin.
Böceğe isim verecekmişim. Hakikaten delireceğim ya. Of. Böcek ama böceği bir de en sevmedik.
Tamam, tamam, tamam. Biraz su içmek ister misin?
Olur. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Daha iyi misin?
Galiba.
Hadi gel seninle bir oyun oynayalım.
Tamam hadi oynayalım. Ne oynayacağız?
Buldum. Doğruluk mu cesaret?
Cesaret. <laughs> Ay pardon.
Sen biliyorsun bu oyunu galiba.
Çok iyi biliyorum.
<laughs> Tamam, ben başlıyorum o zaman. Soruyorum, doğruluk mu cesaret mi?
Cesaret.
Tabii ki şaşırdık mı?
Şaşırmadık. Devam hadi.
Tamam, söylüyorum. Avazın çıktığı kadar bağırarak şunu söylemeni isteyeceğim.
Süper.
Ben Yaz Saymazoğlu, böceklerden küçük bir çocuk gibi korkuyorum.
Başından beri bu vardı değil mi aklında?
Hı hı.
Hı hı. Tuzak kurdun bana.
Yok canım, niye tuzak kurayım?
Korkmuyorum ayrıca iğreniyorum demiş.
Bunun bir önemi yok. Cesaret dedin, benim dediğimi tekrar etmen gerek.
Ya saçma sapan konuşma.
Aa, söyleyemeyecek misin yok?
Aa, tabii ki söyleyeceğim.
Ha, söyleyemeyeceksen yani.
Sadece hayır doğru bir şey söylemeyeceğim. Anladın mı? Çünkü korkmuyorum, iğreniyorum. Onu diyorum.
Anladım, anladım, gayet iyi anladım.
Hı.
Söyleyebilecek misin?
Söylerim tabii. Ya söylerim tabii ki söylerim.
Hı hı.
Ne diyordum? Tamam söylüyorum.
Evet.
Ne diyordum?
Ben Yaz Saymazoğlu, böceklerden küçük.
Ha, küçük bir çocuk gibi. Tamam.
Bağırarak.
Anladım. Ben Yaz Saymazoğlu çocuk... Ben Yaz Saymazoğlu böceklerden küçük bir çocuk gibi korkuyorum.
Okey, Q video Ugram Story'de paylaş.
Hayır saçma. Hayır saçma. Ne yapıyorsun ya? Saçmalama ne yapıyorsun? Gizlice video mu çektin? Salak mısın sen? Böyle oyun mu oynanır?
<laughs> Tamam ya, şaka yaptım.
Bu Yugran seni aptal etmiş. Of. İnanamıyorum gerçekten bu yaşadıklarıma. Bıktım ya bütün aptallardan.
Tamam, şaka yapıyorum, tamam. Aa, kusura bakma, bu kadar kızacağını düşünmedim.
Hı, şaka yapıyormuş. Çok komik ya gerçekten.
<laughs> Tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Barıştık mı?
Hayır.
Bazen çocuk gibisin biliyor musun? Ama tatlısın da.
Sensin çocuk.
Hoş. <laughs> Ol işte.
<laughs> Sensin.
Ne yapsam da barışsak. Hadi gel biraz çay içelim. Sakinleşiriz. <laughs>
Var.
Barıştık mı?
İyi tamam barıştık. Ama sıra sende oynayacağız.
Ha, tamam.
Tamam. Doğruluk mu cesaret mi?
Sence? Doğruluk.
Hayır. Doğruluk deme. Cesaret de.
Niye?
Doğruluk çok sıkıcı. Cesaret de.
Ama benim seçme hakkım var, onu kullanıyorum.
Hayır hayır cesaret de cesaret de. Lütfen.
Yo yo yo. Oyunun ismi cesaret mi cesaret mi değil.
Lütfen. Cesaret de işte. O daha eğlenceli.
Hayır.
Lütfen.
Peki tamam. Cesaret diyorum o zaman.
Ha. <laughs> Şimdi düşünelim.
Tamam.
Ama insaflı davranacağım.
Hı hı.
Üzülmeyin. Şimdi video çekip story atacaksın. Ama ne diyeceksin videoda?
Ne diyeceğim?
Dün Cool hakkıyla kazandı.
Oo.
Ben iyi bir Zonix oyuncusu değilim. Beceremem.
Beceremem.
Bitmedi bir dakika. Sonunu söylemedim. İyi oyundu Cool.
<laughs> Yok ya. <laughs> İyi oyundu Yaz.
Hadi canım sağ ol.
Hı hı.
Sağ ol güzelim. Hadi bekliyorum.
Ya tamam.
Bir oyunda daha yenilecek değilsin herhalde Kuzey Yıldızı.
Tamam, tamam, tamam.
Hı.
Tamam. Okey, Q video kaydet. Dün Cool hakkıyla kazandı. Ben iyi bir Zonix oyuncusu değilim.
Beceremem.
Beceremem.
İyi oyundu Cool.
İyi oyundu Cool.
İşte bu kadar.
Okey Q, story paylaş.
<laughs> Haydi geçmiş olsun.
İntikamın acı oldu. Sıra bende. Doğruluk mu?
Cesaret tabii ki de cesaret.
Tabii. Niye sorduysam.
Aa, yine mi ya? Aa, git, git, git buradan, git buradan pislik şey. Kuzey alır mısın onu lütfen?
Tamam, ben şimdi senin cesaret konunu buldum.
Ya şimdi boş ver cesaret, alır mısın şunu?
<laughs> Böceği senin eline alıp atmanı rica edeceğim lütfen.
Ay rica ediyorum işte kadar kibarsın ya.
Evet.
İğreniyorum şundan, alır mısın şunu?
Cesaret dedin.
Lütfen, ben hayatım boyunca böceğe dokunmadım. Bu saatten sonra değişecek değilim, al şunu artık.
Cesaret dedin. Yapamayacak mısın? Korkuyor musun?
Ne alakası var ya?
Bak demin söylediğim gibi seninle bu küçücük böceğe bir isim koyacağız önce.
Taktı adını koyacak.
Evet, sevecen bir arkadaşımız o.
Oh.
Evet, ne olsun ismi? Hadi.
Tamam. Osman.
Osman.
Hı hı.
İlginç olsun.
İlginç bilginç aklıma Osman geldi. Osman olsun artık.
Tamam. Şimdi Osman'a doğru eğil ve onu çağır lütfen.
Of saçmalama lütfen.
Hadi yaz, yapabilirsin. Osman sevimli bir arkadaşın.
Of bilirim. Ben bunu... Osman. Osman tamam Osman hadi gel Osman.
Evet.
Canım Osman, güzel Osman gel Osman.
Evet. O geliyor gerçekten.
Gel gerçekten geliyor. <laughs> Oo, ne yapacağım şimdi, ne yapacağım?
Çok iyi. Evet, geldi.
Evet.
Şimdi tatlı Osman'ı alıyorsun ve hayali denizimize atıyorsun.
Az tatlı Osman, gel Osman.
Evet.
Git buradan.
Bravo.
Ah, ah, git.
Bravo. Bravo.
Gitti. İnanamıyorum.
Gitti. Tut.
Yaptım az önce yaptığımı gördüm hayatımda.
Yaptın.
Ben ilk defa bir böceği elledim biliyor musun?
Evet, evet.
Sen süpersin. Süpersin.
Sensin süper gerçekten.
Evet.
Bravo.
Bravo, hatta muhabbet ettim ben. Osman'la muhabbet ettim.
Evet, evet.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. Aferin sana. Aferin sana. Bana sana herkese iyi ki varsın.
Sen de, sen de.
Ay. <laughs> Vakit senin işin vardı hani. Erken gitmen gerekmiyor muydu?
Gerekiyordu ama şu an daha önemli işlerim var.
İşbirliğiniz için teşekkür eder. İkinci şans birliği olarak hoşça kalmanızı, yok ben iyi akşamlar dilerim size. İşbirliğiniz için iyi akşamlar dilerim. Hayır, işbirliğiniz için teşekkür eder. Ben iyi günler dilerim.
Ay Ela baydım artık. Gerçekten 100 kere aynı şeyi tekrar ettin ya.
Ben böyle rahatlıyorum, bir karışma.
Ne demek karışma? Bir dakika. Sen istedin yardım etmemi. Tabii ki karışacağım.
Ay, şimdiden pişman oldum. Hah, geliyor, geliyor.
Tamam, tamam. Arkandayım bıdıksız, merak etme.
Merhaba Ceren Hanım.
Merhaba, buyurun.
Ben ikinci şans memuru Ela Tarat. Kuzey Bayraklı davası için vaktinizi alacaktım.
Biliyorum. Buyurun, buyurun oturun.
Teşekkürler. Ceren Hanım, firmanız birkaç yıl önce etken madde geri kazanımını arttırdığını beyan etmişti. Sonrasında yapılan incelemeler sonucu bu beyanın yalan olduğu anlaşıldı.
Bildiğim şeyleri mi anlatmaya geldiniz?
Yok, izin verirseniz Beyanın yalanlanmasına kadar geçen süre zarfında firmanız ödediğiniz cezadan fazla kâr etti.
Yani?
Suçlu Kuzey Bayraklı şu anda rehabilitasyon sürecinde zaten ama sizce başka bir şüpheli olabilir mi?
Ne demek istiyorsunuz siz?
Bir şey demek istemiyorum. Ben sadece soru soruyorum şu anda.
Sadece soru falan sormuyorsunuz. Düpedüz bir şeyler ima etmeye çalışıyorsunuz. Lafı dolandırmayın, net olun lütfen.
Kârın cezadan fazla olması ilgi çekici. Yani bunun hesaplanmış bir karar olabileceğini düşündürüyor.
Bakın, isminiz neydi?
Ela.
Hah, bakın küçük hanımefendi. Elektrikli arabaları bugünkü haline benim ailem getirdi. Sizce biz sadece kârı düşünerek mi bugünlere geldik? Ne, tabii ki öyle değil. Dünyanın iyiliğini merkeze aldık. Çevrenin bana nesi yok lafını biliyor musunuz?
Tabii ki biliyorum.
Kızıl yangınlardan sonra ilk benim anneannemdir bu lafı eden. Anneannem.
Ne alakası var?
Bu lafın üzerine tüm araçlar yenilenebilir enerjiye döndü. Kar amacı güden bir hareket mi bu şimdi?
Ama Ceren Hanım...
<laughs> Yani şimdi ben böyle bir mirası devralmışken siz gelmiş beni suçluyorsunuz ha? Üzücü.
Ceren Hanım, ben sizi suçlamıyorum. Lütfen suçlamıyorum diyorum. 8. protokol gereği her vakanın belirli bir süre sonunda yeniden değerlendirilme hakkı var. Kuzey Bayraklı için de bu süre doldu.
Neymiş bu süre?
5 sene.
5 sene. Rehabilitasyon sürecine inancım sonsuz tabii. Fakat yine de 5 sene. Böyle bir yıkım için az değil mi?
Bence de az. <clears throat> Ceren Hanım, herkes ikinci şans hak eder. Ben de ikinci şans memuru olarak görevimi yapmak durumundayım. Lütfen o yüzden sorularıma cevap...
Göreviniz bu değil ki. Eski davayı neden açtınız ki?
Şüpheli bir takım durumlar ortaya çıktı da o yüzden açmak durumunda kaldık.
Ne gibi şüpheli durumlar?
Benim şu anda bunu sizinle paylaşmam hiç mümkün değil. Paylaşamam.
Karşıma geçip beni suçlamayı biliyorsunuz ama.
Ben sizi suçlamıyorum diyorum Ceren Hanım. Ben sizi sorguluyorum. Lütfen sorularıma cevap verin Ceren Hanım.
Ama sorun. Hadi sorun, ne soracaksınız?
Sizce elde edilen haksız kârdan kim veya kimler çıkar elde etmiş olabilir?
Satışlarımızın skandaldan sonra dip yaptığı düşünülecek olursa benim çıkar sağlamadığım kesin.
Küçük ortaklar geçtiğimiz yıl hisselerini size ve Tunç Maraz'a satmış ama.
Hiçbir adının Next Auto skandalıyla anılmasını istemedi de ondan. Hepsi çekti gitti, iş başa düştü.
Peki hisselerin değerlemesi nasıl yapıldı?
Para, hisse, karlılık. Benim değerlerim bunlar değil. Bunlar benim umurumda değil. Ben böyle küçük hesaplar için anneannemin mirasını gölgeler miyim sizce?
Gölgelersin tabii.
Pardon. Benim derdim bu dünyada bir iz bırakmak. İz bırakmaya çalışırken kandırıldım. Bunun azabı yetmezmiş gibi bir de bu konuda yargılandım. Ama bitti. Bitti. Şimdi gelmiş eski defterleri yeniden açıyorsunuz.
Ben yani şüpheli durumlar oldu diye o şekilde Ceren Hanım ben...
Dürüstçe açıklayamadığınız durumlar. Nedense.
Tunç Maraz. Tunç Maraz'ın bu suçta payı olabilir mi peki?
Hayır, olamaz efendim. Nereden çıktı? Atık tesisinin sorumluluğu onda değildi. Tesis farklı bir şirket gibi yönetiliyordu.
Ama Kuzey Bayraklı bunu reddetmişti.
Aksini belgeleyen birçok kanıta ulaşmışsınızdır eminim. Kurul kayıtlarına bakarsanız görürsünüz.
Karanlık bölge çalışanları dedik ya ama.
Karanlık bölgedeki zavallı vakaların dedikleriyle mi karşıma geliyorsunuz? Tüm iyi niyetimle sizinle görüşüyorum. Abuk subuk sorularla iyi niyetimi suistimal etmeyin.
Tamam.
O zaman son sorum. Neden siz diğer ortaklardan aldığınız hisselere piyasa bedelini öderken Tunç Maraz bedelsiz olarak %5'e sahip oldu?
Tunç'a bir söz vermiştim, sözümü tuttum.
Ha, skandaldan önce diyorsunuz.
Evet.
Yani.
Skandalın yaşanması onun başarısını gölgelememeli. O bize inandı, kalmayı tercih etti, hisseleri aldı. Bitti mi?
Bitti, bitti. Soracaklarım bu kadardı. İşbirliğiniz için teşekkür eder. İkinci şans birliği olarak hoşça kal. Ay, hoş. Ben size iyi günler dilerim.
İyi günler küçük hanım.
Kapıyı kapatayım.
Evet, lütfen.
Of.
Eteğini de öpseydin keşke.
Tamam, kapatıyorum ben. Yanına geliyorum, görüşürüz birazdan.
Sevgili dinleyiciler, bugünün ve geleceğin elektrikli BMW i otomobilleriyle tanışın. Özgür ruhlu çevre dostu BMW i3, dünyamızın gündüz de gece de yaşanabilir kalması için hazır. Şehir içinde harikalar yaratan BMW i3 ve BMW i modelleri, tasarım ve performansın geleceğini şekillendiriyor. Siz de BMW i ile geleceğe dönüşüm hareketine katılın. Karanlık bölgede saat alacakaranlığı gösteriyor. Etraf tekinsiz ve internet bağlantısı yine yok. Yola çıkmakla kaybolmanın neredeyse eş anlamlı olduğu zamanlar. Neyse ki çevrim dışı haritalar var. Gideceğin şehrin haritasını internetin varken indirdiysen, en karanlık ve zorlu zamanlarda çevrim dışı bile olsan, istediğin yeri ve adresi bulur, yalnız kalıp kafanı dinlemek için gerekli rotayı oluşturursun. Onunla kaybolman imkansız. Yandex Navigasyon'la Karanlık Bölge devam ediyor.
Of, çok kötüydü. Galiba ben bu işi yapamayacağım. Yok, bu iş bana göre değil.
Hayır Ela, ne alakası var? Çok normal böyle olması.
Ben şefi arıyorum, şimdi istifamı veriyorum.
Saçmalamaz mısın lütfen? Bazı soruların gayet iyiydi ayrıca. Ve ben tipik bir şüpheli tavrı sezdim.
Öyle mi diyorsun?
Kesinlikle sezdim. Ayrıca sen zaten ne bekliyordun? Ben yaptım mı diyecekti. Mesela en azından Tunç ve Kuzey'e karşı bakış açısını öğrendik.
Uf, çok az vaktimiz kaldı ya. Bu görüşmeden de bir şey çıkmadı zaten. Ya keşke o kadar çekingen davranmasaydım. Ya keşke birazcık daha sert olsaydım. Ya ben keşke...
Ay sıkıldım, susar mısın? Benim gözlemlediğim tek sıkıntım fazla zeki olman Bıdıks. Keşke daha az zeki olsaydın.
Hı. Ben en iyisi Ugram kullanayım da düşünmeme izin vermesin değil mi Yaz?
Sen benim Q kayıtlarımı mı dinliyorsun?
Kuzey'inkini dinledim.
Yani karanlık bölgedekilerin Q kayıtlarını dinlendiğini ben unutmuşum.
Tabii buradakilerin gizlilik hakları olmadığı için Yaz.
Olmadığı için evet tabii doğal olarak dinliyorsunuz ve evet.
Bak o kayıtlar sana karşı kullanılabilir.
Hı?
Kuzey'e söylediğin bazı şeyler 5. protokol kapsamı sınırlarında geziyor, haberin olsun.
Merak etme Bıdıks, ne yaptığımı biliyorum.
Vakaları Ugram'e karşı kışkırtamazsın. Dikkat et. Bak lütfen.
Hem kendin için hem de buradaki düzenin devamı için.
Tamam ya, zaten bir günümüz kaldı. Bir günde istesem bile bıraktıramam Yügrem'i zaten.
Bir gün ya. Bir gün. Ne yapacağız biz? Daha görüşmeler var. Geçmiş Q kayıtlarına sıra bile gelmedi daha.
Tamam bir dakika dur, sakin ol. Ne yapacağız? İşleri sıraya koyalım. Ne yapacağız?
Beril testi var ilk önce.
Nedir o?
Şimdi hala hırs uğruna başkalarını tehlikeye atıyor mu onu ölçmemiz lazım.
Nasıl yapacağız?
Neredeyse 5 yıl önce olanlarla benzer koşulları yaratacağız.
Of.
Sonra da yine aynı hataya düşüyor mu düşmüyor mu ona bakacağız. Eğer düşerse rehabilite olmadığını kesin görmüş oluruz.
Bakalım ne yapacak? Umarım düşmez aynı hataya. Yani herkes çünkü iyileşmeyi hak eder.
Hı hı, ondan tabii.
Evet ondan. Tamam, başka ne yapacağız? Q kayıtlarını dinleyeceğiz. Onu ben yaparım.
Tamam.
Tunç var sende, Kuzey var bende, Beril var sende.
Bir dakika. Beril testiyle Tunç Maraz görüşmesini ben sensiz mi yapacağım?
Evet Ela, ne var bunda?
Nasıl ya? Ben sana diyorum ki benim görüşmem çok kötü geçti diyorum ben sana.
Hayır, çok kötü geçmedi. Kötü geçmedi.
Çok kötü geçti.
Hayır geçmedi.
Yapamam ben.
Kabul etmiyorum, yapacaksın.
Yapamam.
Ne demek yapamam ya?
Ya yapamam diyorum. Yapamam.
Yapacaksın kardeşim.
Yapamam.
Ayda ne?
Sıçarım ben yaz. Sıçarım ben yapamam.
Aa, aa, küfür kıyamet.
Lütfen. Yapamam.
Sen stres altında terbiyesizleşiyorsun.
Ne olur. Yaz.
Terbiyesizleşiyorsun.
Sıçarım diyorum.
Aa, aa.
Yapamam. Yapamam bak ne olur. Ne olur. Yarım saatçik gel benden lütfen yapamam. Ne olursun.
Tamam, tamam Ela'cığım sakin ol. Nefes al. Tamam, tamam.
Tamam.
Beril testini beraber yapacağız.
Alacağım. Tamam. Tamam. Sakinim.
5 yıl önce.
Sana işe yarayacağını söylemiştim Sayın Genel Müdürüm.
Sana ne diyeyim bilmiyorum ki. Çok çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ne demek?
Ha bu arada sen denetim bitti dememiş miydin?
He? He, yok ben yıllık denetimden bahsetmiştim. Ya, kapsamlı denetim başka.
Peki kapsamı ne? Bir anlatabilir misin bana? Yani hazırlıklı olayım.
Bakarız, dert etme. Artık genel müdürsün, biraz keyfini çıkar.
Oo, keyifler yerinde. Tunç, biraz konuşabilir miyiz? Sana sormam gereken birkaç şey var.
Tabii tabii, buyur.
Ne dersin? İşkillendi mi bir şeyden?
Sanmam. Bir iki soru sordu o kadar.
Aptal.
Aptal değil de fazla hırslı. Çok kazanmak isteyen kaybeder.
Bir havuca kandı hemen. Aferin ama iyi inandırdın kendine.
Tabii. İkna yeteneğim iyidir. Bilirsin. Ceren, diğer ortaklar niye bu kadar sorguladılar bu işi?
Evet. Bir iki tane soru sordular. Bir şey değil ki.
Nasıl bir şey değil? İşin benim sorumluluğumda olduğunu bile biliyorlar.
Bildikleri bir şey yok. Zaten onlara çevreye faydalı işler yaptık da yeter. Ben onları idare ederim.
Umarım becerirsin.
Kiminle nasıl konuştuğuna dikkat et istersen. İsteyip de yapamadığım bir şey olmadı şu ana kadar.
Benim de. Olmasına da izin vermem. Benim hisse devrini ne zaman yaparız?
Diğer ortaklarla konuşacağım. Sene sonunda devri tamamlarız.
Toplantı arası sona erdi.
Hah, hadi geri dönelim, ara bitti. Okey Q. Next Oto Genel Müdürlük binası. Kurul odası, kapıyı aç.
İsteğiniz onaylandı. Kapı açılıyor.
6 bölümden oluşan Karanlık Bölge Podcast dizisinin 4. bölümünü dinlediniz. Karanlık Bölge'yi Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts ve tüm podcast platformlarından dinleyebilirsiniz. Karanlık Bölge bir Podbee Media yapımıdır. Yönetmen TansuBiçer, senaryo Özge Satman B, ses tasarım Fatih Rabet, Eli Haligua, kurgu TülinÖzen, müzik süpervizörü Ahmet Kenan Bilgiç, ses operatörü Sabri Oya, kurgu asistanı Tolgacan Bozca, afiş tasarım Uluç Zümrüt. Oyuncular TansuBiçer, TülinÖzen, BurcuGölgedar, EsraKızıldoğan, ŞehsuvarAktaş, FatihSevdi, ŞebnemHassanisougi, EzgiÇelik, DeryaŞahan, İnciSefaCingöz, SezerArıçay, EfeTunçer, MustafaKırantepe, GüneşHanağası, ZehraDurgut, SelenŞenay, KaanAltayKöprülü, TolgaGüneş. BMW i3 ile geleceğe dönüşüm başlıyor. Aydınlık geleceğin otomobili BMW i3 Karanlık Bölge'yi sundu. Kafan ne kadar karışık olursa olsun, Yandex Navigasyonun varsa kaybolman imkansız. Yandex Navigasyon Karanlık Bölge'yi sundu.